Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün de sizlerle beraber yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün de sizlerle beraber güzel bir oyun tanıtacağız. Şimdi size bir şey soracağım. Çizgi filmdeki karakterler kız olduğu mu çizgi film her zaman kötü olurmuş. Veya karakter, yani yan karakter olsa, yani ana karakter olmasa bile çizgi film yine de kötü olurmuş diye sordum. Sordum, nereden çıktı öğrendim. Ama galiba burada bir çizgi filmi ayırmışlar. Bu çizgi filmin ismi Powerpuff Girls. Bugün sizlerle beraber Powerpuff Girls'ün bir tane oyununu buldum. Dedim lan bunu oynayalım. Hem de arkadaşlar bugün çevrim dışı haftamız. Çevrim dışı haftası. Uhu, çıldıralım. Niye çevrim dışı hafta ne demek diye soracaksınız. Çevrim dışı haftamız bu hafta boyunca sadece çevrim dışı oyunlar oynayacağız ve bu da çevrim dışı haftamızdaki oynayacağımız ilk oyun. O zaman oyuna geçelim. Hadi bakalım. Oyuna geçecektik, tamam. Affedersiniz. Evet arkadaşlar, şu an oyunun açılmasını bekliyorum. Oyun açılmadan önce arkadaşlar oyunda bayağı kötü adamlar falan var, merak etmeyin. Ana karakter bilmemiz lazım da bizde niye böyle oldu? Ha, şu play oyunlara bağlanıyor, onu hiç sevmiyorum. Affedersiniz. Tap to continue. Ya bir insan Türkçe şey koyar la, Türkçe bir dilde şey desteği koyar. Tap to start. Hala Allah belanı. Thank you Powerpuff Girls. Teşekkür ederiz Powerpuff Girls. Nırın nırın nırın. Sonra uuu, aa, helikopter ben çek. Uuu, maymunlar geldi. Bıcıp bıcıp bıcıp. Oo, sapan yaptım. Nasıl bir hikayeydi ama? Çok çıkısı bir hikaye değil mi? Powerpuff Girls'ün şimdi bakın. Oğlum, bu oyunu benden iyi kimse oynayamaz bak şimdi. Aa kardeşim. Yok oğlum. Geber geri geldi. Kardeşim. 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 Kardeşim ben. <laughs> Oğlum kardeşim de orada, ben nereye geldim ya? Hay Allah belanı ver. Aa, markete gidiyoruz. Markete gidelim. Bir havuç alalım. Havuç alıp ne yapalım?
Ya saçma bir oyun ya bu. Ya maymunların üstüne gidemiyorum. Yetmiyor. Aha uf tamam. Maymunlar. Ah diyeceğim şimdi sizi. Şöyle yapacağım. Ya bu gerizekalı. Lastik fırlatıyor. Of. İyi koydum ha. Bu ne? Uuu, çıldırdım. Vay be. Oğlum bu çok güzel. Ah. Kafama bir şey yapıştı ama göre. Neyse iyi gittik. 1 lira. 1 lira. Hadi markete gidelim. Bir maymun varmış. Aha. Burayı satın alıyoruz. Prenses. Aha English. Türkçe yok mu? <gasps> Türkçe yokmuş. Pislikler. Tabii İngiliz, İngiliz. Support yazdık. Ya tövbe tövbe. Kredi. Ya yanlışa basıyorum. Evet, bir daha baştan başladık. <laughs> Of. Hadi bakalım. En baştan mı başladık? Vallahi çalarım sizi. İyi koyduk bir tane. Vallahi en baştan başladık. En baştan başlamışız. Allah'ım onca oynadık, en baştan başlattılar bizi. Hele bir sus gerizekalı lastik adam mısın sen? Ah. Tabii koyayım. Uf, uçurdu. Kaçılın lan. Maymunlar. Maymunlar altıma gelin. Yoksa öleceğim. Maymunlar kafalarına zıplayacağım. Oh, oh, çıldırdık çıldırdık o gerizekalı. Mal. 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 Hayır. Ama öğrendim. Artık Babaz'da. Market. Şimdi o süper geçecek. Sonra zın zın zın. Aha, bunları da açacak. Açtık. Bunları da istiyorum.
Ne yapayım böyle? Dur. Vay. Oğlum rekoru geçtik. Rekoru geçtik. Önemli olan oydu. Rekoru geçmek bir kere kardeşim. Tamam hadi alalım. Oynayalım. Oğlum rekoru geçtik ama oyun güzel oyun ya. Oyun güzel, bayağı güzel bir oyun. Bakalım. Uf. Değil mi? Of. Oğlum çıldırdı lan. Hadi bakalım. Yen şunları. Şu gerizekalıların anasını anlatalım beraber. Hayır. Yapıştı üstümüze. Hadi. Hadi burada bir tane füzeli bir şey var. Hadi. Hadi. Dın dın. Aa, hediye mi bu? Kazandık mı? Aa, bundan kazandık. Panda. Panda. Bu ne? Pandayı neydi? Üstüne mi tıklıyorsun? Neydi? Hadi üstüne. Ha, döküyorum. <coughs> Ne çıktı bakalım. Dın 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 dın. Ne? Üstüne mi tıklayacağım? Ne zaman üstüne? Aa, bundan çıktı. Bedava mı ya? Bedava. Bedava para. Bedava para. Sen ne güzel şeysin. Bedava para. Bakın şu bir kere şu zıplatmadan alalım. Zıplatma zıplatma çok önemli almamız. Paramız yetmiyor. <laughs> Bedava almışlar. Bedava alamamışlar. Fiyatını düşürtmüşler. Hadi bakalım. Bakalım. Oğlum. Yaktım seni. Koydum sana bir tane. Uhu. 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 Oğlum kaçının lan önümden. Kaçının lan. Ha, hayır. Ne? Hayır. Olamaz. Oğlum yaktım sizi lan. Oğlum bak o kardeşimi kurtaracağım. Aha hadi bakalım. Kardeşimi kurtaracağım hadi. Ali Kemal olmasın. Oldu. Üf, lastikçi bir sus ya. Bu da var. Lastikli çocuk. Çocuk mudur nedir artık gerizekalı. Ne yapıyorsa artık. Durmadan gerizekalı gerizekalı işte. Uhu, delilendim. Ne gidemedik. Allah belası.
Gideceğim markete bir bakayım hele. Ne var ne yok. Şöyle bakayım, bu neymiş? Bu 250, 300. Oğlum buraya kadar hepsini açmamız lazım. Hele ki şu 200 lira. Hadi oynayalım değil mi? Öyle bir lastik geleceğim ki var ya öyle. Gelecek şöyle. Oğlum yaktım lan sizi. Çirazı yaktım lan, çirazı yaktım. Hadi hadi. Bir de özürlü. Şerefsizler. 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 Allah şerefsizler. Hangisi açalım? Kaskı mı açalım? Coins mi? Coins. Coins'i açalım. Niye coins açıyoruz? Çünkü daha çok para kazanalım. Daha çok para kazanacak olur. Öbürünü açarız. Dın dın dın. Woohoo! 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 Come on baby. Woohoo baby. Uf, iyi oyun bak. İyi koydum. Haydi ölme lütfen. Ölme dostum. Haydi. Haydi ileriye. Gidemedik. Gidemedik, edemedik. Olmadı değil mi? Olmadı. Olmadı. Neyse. Oğlum ben o kaskı almadan ben oyunu bitirmem. Üf, senin bir geber Allah'ın belası ya. Oğlum o nasıl bir dalış şekliydi. Uuu, paraba paraba biri cam baramam baramam. Oğlum bu sefer kazanacağım. Aa, bir tane gerizekalı var burada. Şuna koydum. Tamam mı? Vay, vay, vay. Oğlum çok güzeldi lan o. Çok güzel değil miydi? Çok güzeldi. Anında geçti, anında uçurdu bizi. Of be. Çok güzel. Çok güzel ilerliyoruz. Lan ne ettin? Maymunları öldürdü. Şerefsiz. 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 Aa, amından aldık. Daramali. Daramali. Huhu. Hadi Mahet'e gidelim. Mahet. Şerefsiz maymunları öldürmeseydi biz onu kazanmıştık. Al şunu. Bu ne maymun? Ha, maymunların amını açmıştık. 1500. Oğlum bekle seni açacağım. Bu ne? Roketçi pislik. Amını açtık, çok güzel oldu. Hayır. Geri. <laughs> Neredeyse bir tane baştan başlayacaktık. Oğlum ben kardeşimi kurtaracağım. Eminim.
Şunu bir gebert ya. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım, dünyanın en güzel kız çizgi filminin karakterlerinin oyunu. Hadi, size güveniyorum. Oo, panda. Panda sene bindik. Pandaya bindim. Oğlum çok pis bir oyunmuş bu. Geliyorum kardeşim. Bekle. Vuhu. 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 Kardeşim. Beni bekle dostum. Geliyorum. Uhu, uçurdu bizi. Vay, uçuyorum. Lan. Hayır. Kardeşim. Kardeşimi kurtardım mı? Evet, bir tane video izleyelim. Arkadaşlar. Bir dakika. Oo, çalın çalın. Hep beraber hadi. Uhu. Adamı geberttiler. Adam şimdi dellendi. Ah, ah, hepsini yap. Yap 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 hadi. Ah, ben zengin olacağım, onlarla gidip Pakistan'da edeceğim. Hadi hadi başarabilirsin. Hadi hadi başarabilirsin. Hadi hadi başarabilirsin. Hadi hadi başarabilirsin. Lan çıkmak istiyorum. Hadi hadi başarabilirsin. Bitti mi? Bitti mi bu kadar? Hadi bakalım devam edelim. Vuhu vuhu vuhu. Gebert gebert gebert. Ne aldık? 1 2 3. Dın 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 dın. Ne oldu şimdi? Kardeşimiz? Kardeşimiz nerede? Hayır. <laughs> Kardeşimiz yoktur. Kardeşimiz yoktur. Kardeşimiz yoktur. Lan nereden getirmiyor çarpı? Çarpı da şuna yaz. Kardeşimiz neredesin? Orada uçan bir tane hıyar var. Hadi oynayalım. Dındır dındır dındır. Aç hadi. Sen kimsen ya? Bir gebermedin sen. Uf. Sonunda. Vay. Oğlum çok çıkıslanmaya başladık biz bu aralar. Lan nasıl biz böyle çıkıslanıyoruz? Uhu, uç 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 uç. Uhu. Uhu. Hey. Oğlum alıştım ya oyuna şimdi. Allah belanı vere. Ah. Yeni karakter. Maymun. Goril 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 Barbie mi? Ne lan bu kızın ismi? O gorili açarsak var ya çıkaracağız.
Hadi bakalım oynayalım. Merak ettim ne olacak şimdi. Hadi. Hadi güzel bir şeyler olsun. Lütfen sana yalvarıyorum. Oha, Barbie'ye karşı. Allah belanı verin. Niye onu sevsen? Ah. Şerefsiz. Şerefsizsin. Niye onu seviyorsun? O kötü bir adam. Uçur bizi balon. Uçur. Uçur. Woohoo. Ne oldu ya kardeşimiz? Ben kardeşimi kurtarmak istiyorum. Kardeşim benim için çok önemli bir. Bu neymiş? 400 liraya. Kardeşimizin üstünde resmi olduğu için. <laughs> Ama almadım. Çünkü gerek yok. Şimdi bak bu. Ya kötü koyduk ha. Başta ona güzel koyacaksın ki güzel uçasan. Yoksa böyle yapışırsan yere. Oo, yoksa böyle yapışırsan yere. Nasıl bir şeydi ama çok çıkıs değil mi sözüm? Hadi, hadi şunun üstüne. Oo, oo, hoppa. Hoppa, Garnic Star. Uhu, uhu. Hadi şunun üstüne. Uhu, uçurt bizi. Uçurt bizi. Uhu, geldik, geldik, geldik. Neyse tamam. Arkadaşlar bu kadar yeter bugünlük. Bugünkü oyun tanıtımımız da bu kadardı. Umarım videomu beğendiyseniz size like atmayı, yani kesin beğendiyseniz like atın bak. Ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. O zaman hadi hepinize görüşürüz. Kapatıyorum.